Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda hırkamızın yapımını detaylı olarak anlatmıştım. Cupcake hırkamızın bu videomuzda düğmelerini, omuz süslemelerini ve ön süslemelerini detaylı olarak anlatmaya çalıştım. Düğmelerini kendimiz öreceğiz. Hemen şöyle başlıyoruz. üç tane zincir. Birinci zincirime girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir. Yaptığım halkanın içine şöyle küçük bir halka yapıyoruz. Ortasının açık olmaması için. Sık iğne. altı tane sık iğne dolduracağız. dört, beş, altı. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Uç ipi dışında değil, içinde olsun. Aynı yerden girdik. Tekrar sık iğne yapıyoruz. Bakın biraz uzatıyoruz. Bu sefer sekiz tane. Elinizde yuvarlayın. Yuvarladıkça dönecektir. Üst üste yan yana çok sıkı sıkı yapmayın. sekiz tane yaptığımızda başladığımız yere kadar gelmiş olalım. İnce tığla örelim. iki milim tığ kullandım ben. Evet ve başladığım yere geldim. Şöyle kaydırmayla bağladım. Her sık iğne tepesine şöyle kaydırma ilmeğiyle bir sıra gideceğiz. Her sık iğne tepesine kaydırma ilmeğiyle başladığımız yere kadar gelelim.
Bakın yuvarlanmaya başladı. Şimdi burada bir taneyi şunu da yapalım hemen kaydırmayı. Başladığımız yere geldik. Bir tane boş bırakıyoruz. Diğerine kaydırma. Bir tane boş bırakıyoruz. Diğerine kaydırma. Kaydırma ilmeğimiz dörde düşecek. Bir zincir, ipi burada keselim. Biraz da uzun keselim. Hırkamızı da aynı iple dikmeye devam edelim. İlik olan yerin tam karşısına düğmemizi dikelim. Bir ters bir düz lastik modelimiz vardı. Lastik modelinin sırasında sayabilirsiniz. Ortaladık. Tam ipimiz ortada.
İstediğiniz renkte örebilirsiniz. Şöyle kendinden hafif tüylü yeşil renkli koyu yeşil ipim var. Antep fıstığı gibi rengini andırsın diye bu renkle devam edeceğim. Şimdi bunu saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle bakalım. Bakın burada açıklık kalması lazım. on, on bir zincir. Şimdi her zincire bir tane sık iğne. Toplamda on tane sık iğnem olacak. on tane sık iğnemizi örelim. Sonuncuyu örüyor, örüyoruz şöyle hemen. Evet. Şimdi burada şuraya tam kenara bir tane sık iğne ve burada uzunluğunu kendiniz belirleyebilirsiniz. beş, altı. altı tane zincir. Bir tane zincir atlıyorum. beş tane sık iğne. Her zincire bir tane sık iğne. Çok uzun istemedim. Kola doğru inecek burası. Evet, her zincire bir tane sık iğne ve diğer tarafına battık bakın. Sık iğne ile geçtik zincir çektiğimiz yere. Sık iğne ördüğümüz yerin tam karşısındayız şimdi. Hemen tekrar zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim ve bir zincir atlayıp ikinci zincirimden sık iğne örmeye başladım. Eğer ipiniz ince ise bu sekiz zinciri on on iki zincir kadar uzatabilirsiniz. Örgünüz küçükse. Benim hırkam küçük, çok uzun uzun zincirlerimi örmedim.
yedi tane sık iğnem şöyle oldu. Şimdi burada hemen dibine değil, bir tane atlayıp diğerine sık iğne. Bir tane kısa yapalım. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne. Bir tane boş bırakıp ikinciye sık iğne ile girdik ve tutturduk bakın. Bir uzun, bir kısa. Şimdi tekrar uzun örelim. on tane zincir. Bir boş bırakıp ikinci zincirimden başladım sık iğne örmeye. Her zincire bir tane sık iğne. Bir tane uzun, yanına bir tane kısa. Bir tane uzun, yanına bir tane kısayla sırayı tamamlayacağız. Zincir sayısını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz örgünüze göre, ipinize göre. Şimdi bir tane kısa örelim. Kısaları genelde altı zincirle, beş zincirle, uzunları da sekiz zincirle ve on zincirle. Sık iğnelerimi ördüm, bir boş bıraktım, ikinciye bir tane sık iğne. Bakın dört tane ördük. Şu kol tarafına gelecek. Diğerleri önlere. Bir tane daha örelim. Burada zaten sık iğnemiz var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve bir zincir atladık. İkinci zincirimizden sık iğne örmeye başladık. Her zincire bir tane sık iğne.
Her seferinde bittiği zaman bir sık iğne boş bırakıyoruz. Diğerine sık iğne ile girdik ve tutturduk. Örgümüzün yan tarafındayız. Diğer tarafına geçmek için sık iğneyi şöyle iki üç tane sık iğne örüp örgümüzün diğer tarafına geçtik. Şimdi burada uzunla bitirdik. Karşısına kısa yapacağız. altı tane zincir ve bir zincir atlıyoruz. beş tane sık iğne. Tam tersini öreceğiz. Uzunun karşısına kısa, kısanın karşısına uzun. Örgümüz ilerledikçe daha çok anlaşılacaktır. Bir boşluk bıraktık, ikinciye sık iğne. Şimdi uzun öreceğiz. on tane zincir. Bir zincir atlıyoruz. İkinci zincirden başladık sık iğnemizi örmeye. Zincirlerimiz bitene kadar sık iğnemizi örelim. Bir tane boşluk bırakıyoruz. İkinciye girdik, bir sık iğne. Bir, bir, bir iki tane daha yaptığımız zaman tamamen anlaşılacaktır. Uzunun karşısına kısa, kısanın karşısına uzun yapacağız bu sıramızda. Şimdi bakın burada kısa öreceğiz. altı zincir. Bir zincir boş bıraktık. İkinci zincirden sık iğnelerimizi örmeye başlayalım. Şöyle hemen bakın uzun, bir boş bırakıp ikinciye sık iğne ve kısayı karşısına ördük. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci zincirden başladık sık iğnelerimizi örmeye.
Büyük örgülerinizde de kullanmak isterseniz ilk sıramızı sık iğne ördük. Bir uzun, bir kısa, bir uzun, bir kısa enine ördük. Diğer tarafına, yani karşı tarafına, kısanın karşısına uzun, uzunun karşısına kısa öreceğiz. Böylelikle karışmamış olur örgümüzde. Evet, sık iğnelerimizle devam ediyoruz. Sadece sık iğne kullanıyoruz. İpimiz ne çok kalın ne çok ince. Ve bitirdik. Biraz da uzun kestik. Aynı iple de dikeceğiz. İki omuz yerlerinin süslerini diktim bakın. Uzun, kısa, uzun, kısa. Kısanın karşısına uzun, uzunun karşısına kısa olarak Enini kendiniz omuz genişliğine göre ayarlayabilirsiniz. beş tane uzunluk var bir tarafta. Bu beş sizinkinde altı, yedi, sekiz hırkanın büyüklüğüne göre değişecektir. Hiç fark etmez o. Sadece bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa yan yana öreceğiz. Karşısına da tam tersini öreceğiz. Kol yerlerine doğru inen yere bir tane sadece köşelerde uzatıyoruz. Şimdi ön süslemeye geçelim. Artan iplerden istediğiniz renklerden yapabiliriz. Ne renk seviyorsanız ya da örgünüze uygun ip renginizi hangisi şöyle yakışacağını düşünüyorsanız şöyle ister bir alttan başlamayı göstereyim. Bakın buradan da başlayabiliriz. Sıkıca bağladığımız zaman gözükmeyecektir. Aynı renkten sadece dikey veya yatay değil, süslemeyi gelişi güzel kafamıza göre yapacağız. Yani şöyle şuradan böyle buradan böyle diye bir şey yok. Sadece bir dikey, bir yatay, bir çapraz böyle karışık yapalım. Sadece bir renkten hep yatay ya da hep dikey değil. Bir ipten hem yatay hem dikey hem çapraz. Kenarına da yaka lastiğine ipimi sabitledim ve bitirdim. Aynısı gibi diğer tarafa da ipi, renkli ipimi çıkartmadan hemen orayı da yapıp geldim bakın. Şimdi bu yakadan nasıl başlayacağız? Yakanın yanından girdik. Şöyle güzel bağlıyoruz ve kestik fazlasını. Bir yatay, bir dikey, bir çapraz hiç fark etmez. Üst üste getirmiyoruz. Şöyle koyu pembe yerlerimizin de aralarından geçelim açık pembe ile de. Ve bitirdik bakın bu kadar. Az az yapalım, fazla renk olsun. Şimdi şu omuza yaptığım ipten fıstık yapacağım iğne ile. Aynı yere üç veya dört defa şöyle doluyoruz bakın. Evet, fıstıklar serpilmiş, fıstıklar dökülmüş gibi hava vermesi için. Yeşil renklimizle şöyle fıstık yapıyoruz. Aynı yere üç defa dört defa dolayarak fıstık elde ediyoruz. Onu da aynı yine doğal çalışıyoruz. Yatay, dikey, çapraz hiç fark etmez. Sadece çok yan yana getirip üst üste getirmek istemedim.
Arkadan da sabitleyip şöyle ipimi kestim. Ve bakın o da ayrı bir hava verdi. Ben şuradaki ipimi de tığla diğer tarafıma geçireyim. Arka tarafında dursun. Ve hırkam bitti. İnşallah beğenmişsinizdir. Hırkamın arka, ön, kollar detaylı yapımı bir önceki videoda var. Süslemesini ayrı göstermek istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz. Tekrar teşekkürler.